Bugün misafirimiz Rümeysa vekilimiz. Ee, devamında da bugün gene seçim için devam edecek vekillik için aday. Ee, Sami Başkanımız var, ilçe başkan yardımcılarımız var. Ee, bir sürü misafirimiz var ve esnaf komşularımız var. Vekilim hoş geldiniz.
Biz teşekkür ederiz. Hoş bulduk. Biz bugün tabii muhtarlık ziyareti yaptık. Çok yakın, çok yakın hemen Ahmet abi de burada dediler. Çok güzel oldu. Çok keyifli bir sohbetti. Çok teşekkür ederiz. Hem evinizi açtınız. Ev gibi görüyorum ben buraları.
Allah razı olsun.
<laughs> Allah razı olsun size de.
Evet, bu bizim evimiz.
Ee, hem diğer esnaf e, abilerimize de çok teşekkür ederiz. Geldiler.
Eyvallah, sağ olun.
Çok keyif aldık. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Ayağınıza sağlık.
Çok teşekkürler.
Ee, seçimden sonra da inşallah bekliyoruz.
İnşallah patronlarım burada.
Allah nasip ederse.
<laughs> Çok sağ olun.
Yok, biz sizi biz sizi arayacağız. Onlar getirmezse de biz gelip alacağız sizi Allah'ın izniyle.
Yazsınlar, yazarlar, yazarlar. Ben inanıyorum. S K M'dekiler arkadaşlar.
Ya bizi seviyorlar. Biz de bunları seviyoruz. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Çalışıyorlar. Biz memnunuz onlardan. Ee, burada da e, öncelik bizim olduğunu da biliyoruz.
Çok sağ olun.
Sadece işte bir bir yerde dedim ya, bu şey videolardan sonra bir patlama oldu ama yani gelmediler ama olsun, canı sağ olsun onların, sıkıntı yok. Bekliyoruz.
Yazık ya, kırı öyle demeyelim. Kırılmasın şimdi kimse.
Ya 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 kırılma ya.
Hırsını alırım.
Ne kırılması, öyle şey olur mu?
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Biz de esnaf arkadaşlar olarak biz de memnun olduk bu ziyaretten.
Allah razı olsun.
Şimdi şöyle, önce nüfustan
Ee, gerçekten mutluluk duyduk. Özellikle AK Parti'nin burada olması e, bizim için güzel bir onur oldu.
Her zaman.
İnşallah bunu